Özledim seni. Abin arıyor. Seni soracak. Ne diyeyim? Yalan mı söyleyeyim? Alo. Alo Şevket Bey merhaba. Nasılsınız? Yok yok uyumuyordum. Sağ olun, sağ olun. Burada değil. Bilmiyorum. Hı hı. Evet. Size de. Size de. Nesime Hanım'a selamlar. Abinden de mi kaçıyorsun? Sorun ne? Anlayamıyorum. Derdin ne Behzat? Nereye kadar kaçacaksın? Tamam Ercüment sana yalan söyledi. Kızının katilini vereceğim demiş, vermemiş. Ne diye bu adama güveniyorsun demiyorum sana. Anlıyorum bir şeylere tutunmak istedin. Sonra da gitti bütün suçu senin üstüne yıktı. Boşu boşuna hapis yattın. Behzat, toparla kendini artık. Geçti gitti hepsi. Her şey yoluna girecek, girmeye başladı bile. İlk mahkemede beraat edeceksin Behzat.
Suçluyum ben.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Suçsuzsun tabii ki.
Ben suçluyum. Ben doğmamalıydım. Falan filan işte.
Nereye?
Benim şu Murat'ın katilini bulmam lazım.
Bu saatte.
Bak gelmemişler yine, görüyor musun?
Geldik la geldik. Nereye gelmedik? Ne oldu?
Komiserim ben geç kaldım da, yani geç kaldım sandım da.
Geç kaldın zaten. Sen bize ne bakıyorsun oğlum? Bunların hepsi kıdem meselesi. İnsan aldığı rütbeye göre 15 dakika geç kalma hakkı kazanır.
Şimdi de kıdem sırasına göre mi geleceğiz?
Nasıl, sen öyle gelmiyor musun zaten?
Yok.
Ha ben o yüzden bilerek geç kalıyorsun zannediyordum seni.
Eda geç kalmaz lan.
Hepiniz odama gelin lan.
Al sana kıdem işte. Gördün mü?
Ne ara geldin lan? Abi sen ne zaman geldin?
Bir şey bulamamışsınız.
Araştırıyoruz amirim. Şahsın eşkaline benzeyen kayıp başvurularını inceledim ben. Ama şimdilik bir şey çıkmadı.
Ön otopsi raporu bugün çıkacak. Haber verecekler usta. Adam suya atılmadan önce kafasına sert bir şeyle vurmuşlar.
Adam terzi abi. Üstünde böyle özel dikim bir takım elbise var. Bir de isim bulduk ama bakalım.
Murat Işık'ın katili ne oldu lan?
Araştırıyoruz abi. Olay yerine gittik. Görgü tanıklarıyla da konuştuk. Şimdilik bir şey yok ama.
Geçenlerde birini öldürüp parmağını kesmişler. Onu da mı faili meçhul bıraktınız lan? Böyle mi bulacaksınız la siz katili? Ha?
Elimizden geleni yapıyoruz amirim. Demek ki yeterli değil. Bizim daha fazla çalışmamız lazım arkadaşlarla.
Murat ölmeden önce bana bir şeyler söylemeye çalıştı. Biz Murat'ın katilinin kim olduğunu bulmazsak eğer, Tekin'den ne istediklerini bilemeyiz.
Haklısın abi.
Çık dışarı.
Abi peki. Tamam.
Yalnız başına çözmeye çalışacak.
Ne yapacağız lan?
Yalnız bırakmayalım bence. Daha göreve dönmedi.
Harun sen yalnız bırakma, tamam mı?
Tamam bırakmayın da siz bensiz cinayet çözebilir misiniz oğlum?
Ya tamam yürü ya. Ramazan'ın katilini biz buluruz, tamam. Tamam şimdi şöyle yapacağız. Bu Ramazan'ın terzisi eskiden Çıkrıkçılar yokuşundaymış. Biz oraya birine bakmaya gideceğiz. Bir şey olursa ben sana haber veririm, tamam mı?
Tamam.
Cevdet sen de Eda'ya yardım et. Şu kayıp ihbarlarına bakın. Şu terziler odasından aldığımız iki isim vardı ya. Onlardan birini de kontrol et. Bir şey olursa bana haber verirsin.
Emredersiniz komiserim.
Hadi.
Hadi kolay gelsin.
Şş, bekle lan.
Hadi la acele.
Annem abi.
Sen annenin yüzüne mi kapattın lan?
Yok kapamadım abi, sessiz aldım.
Babanla aran nasıl?
Aynı.
Aç la şu telefonu, aç hadi aç.
Kapamış zaten abi. Annem fazla uzatmaz. 5-6 dediğimi kapatır. Şevket abi mi?
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Baban mı?
Evet abi. Baba, Ramazan diye bir terzi arıyorlar dedim ya, o polisler.
Hoş geldin.
Ustacığım kalkma. Kalkma otur. Bu Ramazan Özdemir eski terzilerden. Tanıyor musun baba?
Tanırım. Çok oldu buradan gideli.
Nerede buluruz biliyor musun baba?
Vallahi 5-6 ay önce geçiyordu, buradan gördüm. Buyur ettim, bir bardak çay içtik. Çökmüş, önceden öyle değildi.
Babacığım bir şey söyledi mi? Nerededir, ne değildir, ne yapıyordur?
Vallahi çok katlı böyle iş merkezleri olur ya.
Ha.
Oğlum orada herhalde terzilik mi ne yapıyorum dedi.
Hangisi söyledi mi?
Eskişehir yolu taraflarında ya.
Ha tamam. Tamam babacığım. Sağ olasın. Kalkma babacığım. Afiyet bal şeker olsun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin kardeş.
Hah, ben bununla konuştum abi. Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne olsun valla komiserim.
Sen şu ateş edilen yeri göstersene bize çatıdaki.
Ha çatı.
He çatı.
Göstereyim.
He iyi tamam, bu inceleme bitti mi?
Yo vallahi hala şeritler duruyor.
İyi hadi göster.
Göstereyim.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Cinayet büro kardeş. Birkaç sorumuz vardı.
Tabii.
Ramazan Özdemir burada mı çalışıyor?
Evet, ne oldu?
Şşş.
Ha.
Ramazan Özdemir diyorum.
Ha. Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Fotoğrafa bir baksana kardeşim. Bu ceket tanıdık.